Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Temmuz Cuma günü akşam on çeyrek geçiyor arkadaşlar ve e, gümüş analizi videomuza başlıyoruz. Gümüş analizinde dün neler söylemiştik? E, onları birazcık hatırlayalım. Gümüş geri vitese takabilir. Dikkatli olun. E, tepeler, tepe noktalarındayız ancak düşüşle ilgili herhangi bir e, gelişme yok. O yüzden de halen yukarı doğru trend devam ediyor diye konuşmuştuk. Sizlere belli bir seviyeler vermiştik. O seviyenin üstünde kapanırsa diye e, YouTube'dan hem de Twitter'dan konuşmuştuk. O seviyenin üstünde kaldığı için de bir problem olmamıştı dün. Şu an bugün için e, durumu sizlerle beraber değerlendireceğiz. Evet, günlük bazda e, baktığımızda grafiğe biraz yükselişin gücünün artık yavaş yavaş kesildiğini görüyorum. Ancak bu demek değildir ki e, düşüş trendi başladı. Düşüş trendinin en azından başlaması için arkadaşlar bizim beş T L'nin beş T L diyorum arkadaşlar, düzeltiyorum. beş doların altında e, kapanış yapmamız gerekiyor. Şu an beş nokta sıfır bir altmış sekizlerdeyiz. Dolayısıyla halen günlük bazda yukarı doğru trendin devam ettiğini görüyorum ben. E, yükselişin bitmesi için e, dediğimiz seviyelerin altında olması gerekiyor birincisi. İkincisi de en azından tabii o seviyelerin e, salı gününe kadar ben bir tepenin tekrardan beş sıfır sekizlerde e, oluşabileceğini, oradan bir geri dönüş olabileceği konusunda e, bir tahminim var. Bakalım olacak mı, yoksa buraya da patır kütür geçip e, beş onları da geçip beş yirmi ve beş otuz hedeflerimiz vardı biliyorsunuz yukarılarda. Oralara gidecek mi? Şu an için ortada bir durumdayız. Bakalım e, pazartesi salı günü neler olacak. Ancak şu an için gümüş yatırımcısının e, kapanışı ne olur bilmiyorum ama beş e, doların üstünde kaldıkça bir problem olmayacağını düşünüyorum. Ancak beş saatlikte arkadaşlar dün de söylemiştik. beş saatlikte bir sat sinyali oluşabilir demiştik. Gece saatlerinde aslında bir sat sinyali oluştu. Nerede oluştu arkadaşlar? beş nokta sıfır üç dolar seviyesinde bir sat sinyali oluştu. Ancak bugün tekrardan al sinyali gelmek üzere arkadaşlar. beş, e, beş demeyelim, dört nokta doksan dokuz dolar üzerinde kapanış yaparsak biz eğer e, bu gece kaç saati onu bakalım bir. beş saatlik olduğuna göre gece üç dört saat, yani bu gece kapanış dört doksan altı üzerinde olursa tekrardan gördüğünüz gibi bakın şu düşen yüksel, üçgeni kırdık ve yukarı doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Yani aslında şöyle biraz büyük resimden bakarsanız şu şekilde bir yükseliş vardı. Şurada bir çanak yapıp tekrardan yukarı doğru devam ederek e, hareketini devam edecek gibi gözüküyor. Veya şöyle bir flama olarak da değerlendirebilirsiniz bunu. Bakın şu flamayı çiziyorum buraya. Şöyle alttan e, destekleri de çizdiğimizde şurası bizim direğimiz, şurası bizim bayrağımız. Bu bayrağı eğer kırarsak arkadaşlar yukarı doğru ilk başta beş on üçleri, beş on üçlerin üstünde de şu bayrak yüksekliği kadar gittiğimizde de e, kabaca e, beş on üç beş otuzlara doğru hareketin olabileceği konusunda e, yükselişten devam edebileceği konusunda bize ipucu veriyor.
Dolayısıyla beş saatlikte sat sinyali gelmesi e, sizin için çok fazla anlam ifade etmeyebilir ama e, hem öncü gösterge olduğu için hem de Forex'te örneğin e, beş sıfır ikiden sat sinyali, sat pozisyonu açıp sonra da dört doksandan e, bunu kaldıraçlı işlem yapan aranızda arkadaşlar vardır diye bu sinyalleri beş saatlikte de söylüyorum ki bilginiz olsun. Tekrardan şimdi dört doksan sekizden e, al pozisyon, yani buy pozisyonu açan, e, yukarı pozisyonu açan, long pozisyonu açan, ne, ne derseniz buna değil. E, sonra belki beş on ikiler, on üçlerde tekrar kapatacak. Burada da yani hem burada kazanacak hem burada kazanacak. Piyasalarda iki yönlü işlem yapıldı. Forex piyasası gibi, V I O P gibi işlemler yapan arkadaşlar için beş saatlik kısa vadeli işlemler daha önemli olduğu için bunları veriyoruz aslında. Şimdi buradaki göstergeleri de bir inceleyelim. Sonra e, bizim Türk lirası cinsinden gümüşe de bakacağız. Evet. Şimdi indikatör tarafında da gördüğümüz bakın bir toparlamanın başladığını, sat sinyalinin bakın burada olduğunu, e, başladığını, R S I'nin de aşağı geldikten sonra yetmiş seviyesinin kırıldığı noktanın burası olduğunu, yani beş sıfır üçten aslında sat sinyalimiz oluşmuş. Tekrardan biz eğer şu bayrağı kırarsak demin çizdiğimiz, o zaman yükselişler daha çok sertleşecek arkadaşlar. dört doksan dokuz üzerinde kaldıkça da ben e, bu bayrağı kıracağımızı düşünüyorum. Bakalım pazartesi, salı günleri e, neler olacak. Evet, yavaştan e, gram tarafına geçelim. Türk lirası gramına geçelim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, düzeltiyorum. E, gram tarafındaydık zaten. E, dolar cinsinden e, gümüşe geçelim. Düzeltiyorum, kusura bakmayın. Çok fazla analiz yapınca bazen kafa gidiyor. Evet, şimdi dolar bazında e, ons gümüşü değerlendireceğiz. İlk olarak günlük bazda baktığımızda arkadaşlar e, biraz olumsuz bir durum görüyorum burada ben. E, hem fiyat grafiğinde hem e, indikatör tarafında birazcık daha olumsuz bir durum var. Bakın e, şu yirmi iki nokta seksen seviyelerin altında kalmamızla beraber şu an yirmi iki seksen seviyelerindeyiz. Eğer bugün kapanış yirmi iki nokta sekizin altında olursa ben e, pazartesi günü e, yirmi ikilere doğru bir hareket bekliyorum. Biraz daha gevşenin, gevşemenin olması söz konusu diye düşünüyorum. O yüzden pazartesi günü ve salı günü gümüşü takip etmeye devam edin. Şu yukarıdan gelen bakın şöyle bir trend çizersek şöyle pazartesi günü de eğer yirmi iki buçukların da altında kalırsak bu sefer düşüşler sertleşecektir diye ben düşünüyorum. O yüzden dikkatli olun. E, ufaktan da olsa bir e, sat sinyali yok ama aşağı doğru gideceğim gibisinden bir e, kar satışı var. E, beş saatliğe bakalım bize bir fikir verecek mi? beş saatlikte de bakın daha önceden aslında yirmi iki nokta sekiz seviyesinden sat sinyali oluşturmuş. Ancak tekrardan şu an e, al sinyali vermek üzere yirmi iki nokta sekiz üzerine çıkarsa, yani yirmi iki nokta sekizden sat sinyali oluşturmuş. E, beş saatlikte yirmi iki nokta üçe kadar düşüş olmuş.
Bu sizin için çok anlam ifade etmiyor olabilir ama dediğim gibi Forex için anlam ifade edebilir. Makaslar, vergiler zaten ayrı konular. Onları sizin değerlendireceğinizi her zaman söylüyoruz. Ona göre işlem yapabilirsiniz. Ve beş saatlik grafikte de bakın burada da bir e, bayrak formasyonu var. Bayrak formasyonunu kırmak üzereyiz burada da. E, yirmi iki nokta sekizin üzerinde eğer kapanış yaparsak şu an yirmi iki nokta yedilerdeyiz. O zaman ben e, ilk başta yirmi üçlerin sonra da yirmi üç buçukların, yirmi üç nokta ikilerin test edileceğini pazartesi salı günü düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi şu e, üçgenin kırılmasıyla beraber üçgen yüksekliği kadar bir çanak gibi veya üçgenin tepesine kadar gidecek şekilde bir hareket olabilir. Göstergelere bakalım. Göstergelerden büyük ihtimal muhtemelen e, gram e, gümüşte olduğu gibi benzerdir diye tahmin ediyorum. Evet, burada da yukarı doğru bir hareket gözüküyor. Bakın burada da yetmişten toparlamış R S I tekrar yukarı doğru gitme çabasında. yetmişlerin üstünde kalıcı olursak e, pazartesi günü ben tekrardan yirmi üç buçuklara doğru hareket bekliyorum. Bakalım neler olacak. Bu şekilde özetleyelim ve son değerleri yazalım şimdi videoyu kapatmadan. Şimdi günlük bazda arkadaşlar üstünde kapatmamız gereken ilk seviye yirmi iki nokta sekiz arkadaşlar. Kapatamazsak da en azından yirmi ikilerin üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor bugün. Ee, şu an yirmi iki nokta yetmiş beşlerdeyiz. Ee, ama çok güçlü bir düşüş olmadığını sizlerle paylaşalım. yirmi iki nokta sekiz altında olsak da. Ama indikatörler aşağı doğru gitmeye başlamış. Ee, R S I yetmişlere doğru bir hareket gösterebilir. O durumda da yirmi ikiler gözükebilir. Ama yirmi ikilerde destek bulursak tekrardan yirmi üçleri test edebiliriz diye düşünüyorum. Şu an için çok büyük bir problem yok arkadaşlar. beş saatlikte de arkadaşlar şöyle söyleyelim. yirmi iki nokta yedi, yirmi iki nokta altı diyelim. Bunun üstünde kaldıkça yukarı doğru devam ederiz. Günlükte ise yirmi iki nokta sekizlerin üstünde kalmamız gerekiyor. En azından da yirmi ikilerin üzerinde kalmamız gerekiyor. E, ve şu anki duruma göre de bir problem gözükmüyor. E, kar satışları var şu an. Bu kar satışları her an kendini, yani şöyle yapalım. Şu grafiği tek başına açalım. Bakın şöyle bir hareket pazartesi günü olabilir. Şöyle bir yükseliş vardı biliyorsunuz. Sonra tekrar bir düzeltme olur. Sonra tekrardan yukarı doğru yirmi altılı seviyeler vardı biliyorsunuz yukarılarda. Oralara doğru hareket edebiliriz. E, aynı şey e, gram tarafında da geçerli. beşli seviyelerden destek bulduktan sonra beş onlara, beş onlara eğer kırılırsa da beş yirmi, beş otuzlara doğru bize hareket götürür. E, beşin altında kalırsak düşüşlerin ben başlayacağını e, yavaştan düşünüyorum. Oraya geldiğinizde tekrardan değerlendiririz. E, ama şu an için e, halen yükseliş e, tarafında olduğumuz için bir problem göremiyorum. Peki şimdi çok kısa da olsa aylık ve haftalık bazda da bir değerlendirmek istiyorum. E, Dolar bazında değerlendireceğim. Çünkü e, dolar çok fazla değişmediği için dolar bazlı değerlendirmiyoruz. Gram bazlı da e, yaklaşık olarak tahmin ederiz diye düşünüyorum. Şimdi aylık bazda gördüğünüz gibi çok sert bir yükseliş var bu ay. E, şu hareket çok güçlü ve bu hareketin gideceği ilk nokta bakın şuralar, e, karşımıza çıkacak direnç seviyeleri. Buralarda yirmi beş seviyeleri var. yirmi beş seviyelerine doğru bir hareket devam edebilir gelecek ay içerisinde de. Yeter ki biz yirmi doların altında kapanış yapmayalım aylık bazda. Peki indikatörler ne diyor? İndikatörler arkadaşlar halen yükseliş devam edecek diyor. Bakın uzun vadede yetmiş bandını zorlayacağız ve biz kısacası arkadaşlar yirmi beş dolara doğru hareket ediyoruz. Peki yirmi beş dolar olduğunda gram ne olabilir? yirmi beş çarpı altı seksen beş dersek doların fiyatına bir ons kaç gram hatırlayamıyorum ama herhalde otuz bir nokta bir gram oluyor. Doğru, ons otuz bir nokta bir gram olduğu için beş buçuk seviyelerine doğru bir hareket olabilir arkadaşlar. Gelecek aylarda bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Ve haftalık bazda da bakalım ve videomuzun sonuna da bitirelim. Haftalık bazda da arkadaşlar gördüğünüz gibi resmen bir roket var. Ee, çok sert bir yükseliş var. Ee, bu yükseliş de bizim karşımıza çıkacak dirençler e, yirmi ikiler yirmi üçler vardı. Oraları geçtik. Burada da gördüğünüz gibi benzer olarak yirmi beş buçuk ve yirmi altı seviyeleri var. yirmi beş buçuk ve yirmi altı seviyeleri haftalık bazda karşımıza çıkacak dirençler. Aşırı alım bölgesindeyiz. Dikkatli olmakta fayda var. Ancak halen yükselişin ben devam edeceğini e, haftalık bazda ve aylık bazda görüyorum. Günlük bazda da aynı şekilde öyle. beş saatlikte de bir sat sinyali vardı ama tekrardan sanki yukarı dönecekmiş gibi gözüküyor da. Yani şundan bahsettik. Şöyle bir e, düşüş başlamıştı. Sat sinyali e, buraya kadar geçerli oldu. Şimdi tekrardan al sinyali gelip yukarı doğru taşıyacak gibi gözüküyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın.